Araç sahipleri dikkat! Akaryakıta çifte indirim geldi. Hem benzin hem de motorinde göstergeler değişti. Akaryakıtta yüksek seyreden döviz kuru ve uluslararası piyasa nedeniyle uzun bir süredir ateşi düşmeyen fiyatlar için geçtiğimiz günlerde Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu indirim duyurusu yaptı. EPDK'nın duyurduğu indirim gece yarısı itibariyle pompaya yansıdı. Benzine 76 kuruş, motorine ise 2 lira 10 kuruş indirim geldi. Yapılan indirimlerin ardından Isparta'da benzinin litresi ortalama 41 lira 90 kuruş, motorinin litresi ise 43 lira 55 kuruştan satılacak. Akaryakıt fiyatları Türkiye'nin de dahil olduğu Akdeniz piyasasındaki işlenmiş ürün fiyatlarının ortalamasıyla dolar kurundaki değişiklikler baz alınarak rafineriler tarafından hesaplanıyor. Bu hesaplanma sonucunda dağıtım firmalarınca uygulanan fiyatlar rekabet ve serbesti nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük değişiklikler gösterebiliyor.